Herkese selamlar. Sevgili İkizler Burçları, yükselen ve güneş burcu ikizler olan sevgili dostlarım. 11-17 Nisan haftasında astrolojik açıdan gökyüzü etkilerine bakacağız bu videoda ve burcunuza nasıl etkiler getirecek bunu konuşuyor olacağız. Videonun detaylarına geçmeden önce minik bir hatırlatmam olacak. Kanalıma abone olur, hemen yanındaki zil işaretini de aktif hale getirirseniz çok mutlu olurum. Desteğiniz için şimdiden teşekkür ederim. Evet sevgili arkadaşlar, 11-17 Nisan haftasının ilk 3 gününe baktığımızda Merkür'ün Boğa burcuna geçtiğini görüyoruz. Satürn'ün de ay düğümlerine tek kare yaptığını, diğer yandan Jüpiter'in de Neptün'le kavuştuğunu görüyoruz. Şimdi bunların etkilerini burcunuza göre toparlayacak olursak, Merkür'ün Boğa burcuna geçişi daha çok sizin 12. ev alanlarınızı ilgilendirecektir. Yani ruhsal sağlığınız, karmik konular, geçmiş konular, bağımlılıklarınız, hayalleriniz, sezgileriniz, hisleriniz, belki inziva konuları, belki dinlenmek istediğiniz durumlar, belki unutmaya çalıştığınız, derinlere gömdüğünüz duygularınız, ruh sağlığınızı, derin konularınızı, iç dünyanızı ilgilendiren 12. ev alanlarında daha çok Boğa burcunun etkisiyle huzuru arayacaksınız. Belki biraz inatlaşma, iç dünyanızla inatlaşmalar olabilir. Sebat etmek isteyebilirsiniz. Güven arayışları, huzur arayışları, belki finansal, parasal konularda, belki kendi huzurunuz ile ilgili duygusal konularda bir sakinlik, bir huzur arayışı daha çok artacak hafta başında. Diğer yandan Satürn'ün de ay düğümlerine tek kare yapmasının etkilerini daha çok 6. ve 12. ev konularında hissedebilirsiniz. Yani yine 12. ev, yine ruhsal sağlığınız, yine bağımlılıklardan kurtulma çabaları, geçmiş konular, belki vücutsal sağlığınız, beden sağlığınız, belki günlük yaşamınız, düzeniniz, iş hayatınız, iş düzeniniz, iş arkadaşlıklarınız varsa evcil hayvanlarınız ile ilgili konularda kalıcı düzen isteği daha çok artacak hafta başında. Engeller çıksa da sorumluluk almak daha çok isteyeceksiniz. Güçlenmek, risklerden uzak kalma ihtiyacını daha çok hissedeceksiniz. Jüpiter'in Neptün ile yaptığı kavuşumun etkilerini bizler 13 yılda bir görüyoruz. Ama Balık burcunda, yani aynı burçta Jüpiter-Neptün kavuşumunu ise 166 yılda bir görüyoruz. Yani bundan öncekini 1856 yılında yaşamıştık. Bu açının etkisiyle daha çok sıvıları, belki suları, yağmurları, denizleri, yağları, petrolü, yeraltı sularını, yeraltı kaynaklarını da konuşuyor olabileceğiz. Belki savaşları, barışları konuşacağız. İlahi aşklar, ilahi güçler, ilahi hisler daha çok artabilir. Sezgileriniz, hayalleriniz, hisleriniz daha çok artacaktır bu dönem. Hafta ortasına geçtiğimizde ise Ay'ın Neptün ile ve Jüpiter ile karşıt durumda olduğunu görüyoruz 24 derecelerde. Ve saat 23.45'e geldiğinde ise Ay Terazi burcuna yerleşecek.
Yani 14 Nisan'daki bu açıdan sonra 15 Nisan'da da Mars Balık burcuna geçecek. İşte bunların etkisiyle hayal ettiklerinize neden ulaşamıyorum, hedeflerime neden daha hızlı gidemiyorum dedirtebilir. Emek veriyorum, düzen istiyorum ama bir türlü olmuyor. Hep ben mi yaşıyorum gibi kurban psikolojisine sokabilir. Aşırı duygusal olabilirsiniz ya da neden ben diyebilirsiniz ya da diğer yandan hırslanabilirsiniz. Daha enerjik, daha aktivasyon içinde, daha aksiyon alacak şekilde de olabilirsiniz. Terazi burcunun etkisiyle her yaptığınız işte denge, hak, hukuk, adalet arıyor olacak ve nedenini niçinini de sorguluyor olabileceksiniz. Hafta sonuna geldiğimizde ise 16 Nisan Cumartesi günü 26 derecede saat 21.54'te yine Terazi burcunda bir dolunay yaşanacak. Terazi burcu öncü bir burçtur. Yine kendi gibi diğer öncü burçlar olan Koç, Yengeç ve Oğlaklar biraz daha etkilenecektir bu dolunaydan. An haritasına baktığımızda Terazi burcunun yöneticisi Venüs Balık burcunda olduğunu görüyoruz. Yani bu dolunaydan siz sevgili ikizler 5-11 aksından etki alabilirsiniz. Dolunaylar tamamlanmalar, yeni fikirlerin oluşması için bazı şeylerin kapanması durumu, artık net bir kararda, net bir fikirde olma durumlarını getirecektir. Bazı konularda da bitişleri getirebilir dolunaylar. Siz sevgili ikizler burçları için 5. ev konuları aşk, flört, sevgili, belki finansal konular, riskli yatırımlar, belki hobileriniz, belki çocuklar varsa çocuklarla ilgili gündemlerde bir süredir canınızı sıkan problem olan konular varsa bunlarla ilgili bir tamamlanma söz konusu olabilir bu dolunayda. 11. ev kariyerle ilgili olan kazançlarınız, yani kariyerden elde ettiğiniz, iş hayatınızdan elde ettiğiniz gelirlerle ilgili veya arkadaşlıklar, dostluklar, sosyal çevreniz, hayalleriniz, istekleriniz, umutlarınız ile ilgili konularda artık net bir fikirde olma, karar alma durumlarını yaşatacaktır bu dolunay sizlere. Belki eşlerle ilgili, belki duygusal, belki ticari olsun, karşınızdaki kişilerle olan ortaklıklarınızda hak, hukuk, denge, adalet arayışı daha çok artabilir. Hoşgörü biraz düşebilir, sabır düşebilir bu dolunayda. Keskin kararlar aldırabilir. O yüzden dikkatli olmalısınız. Ayrıca yine terazide olacağı için estetiksel, sanatsal konularda da kararlar veya oluşumlar içine, yeni oluşumlar içine de sokabilir bu dolunay sizleri. Sağlık konusunda ise bu hafta daha çok bel ve boyun fıtıkları nüksedebilir. Baş ağrıları, boyun ağrıları, boyun tutulmaları artacaktır. Böbrek, idrar yolu enfeksiyonları, romatizmal ağrıları da daha sık görebiliriz bu hafta.
Evet sevgili dostlarım, bu haftanın etkileri böyleyken yeni hafta yeni videolarda görüşmek üzere diyorum. Beni Instagram'dan da takip ederseniz çok mutlu olurum desteğiniz için. Sağlıkla kalın, huzurla kalın, mutlulukla kalın. Haftaya görüşmek üzere, hoşça kalın.